Adımı söylemek istemiyorum. Beni korkutuyorlar. Size sadece gördüklerimi ve duyduklarımı anlatacağım. Derince köyü güzel bir köydür. Yazları insanın kendini kaybettiği, kışları üşüdüğü bir yer. Gel gelelim insanlar çok soğuktur. Ben şu an kırk dokuz yaşındayım. on sekiz yaşlarındayken çobanlık yapmak için Derince köyüne geldim. Köyün muhtarını buldum. Bana kıytırıktan bir yer verdiler. Ahır gibi bir yerdi. Buna da şükür dedim. Fevzi isimli bir amcanın koyunlarını gütmek için anlaştım. Patika bir yolun kenarında bulunan çimenlik alana bıraktım hayvanları. Akşam ezanı okununca Fevzi amcaya koyunlarını teslim edip paramı aldım. Eve doğru giderken bir evden kavga sesleri duydum. Şeytanın doğurduğu diye bağırıyordu. Kadın ona küfür ediyor, adam da ona küfür ediyordu. Mesele ne anlamamıştım. Benim derdim varken başkasından bana ne dedim. Köye iyice alışmıştım. Bir ay olmuştu hemen hemen. İnsanları da tanımaya başlamıştım. Zaten köy küçüktü. Ahır gibi evimde uyumaya çalışırken bir kadın gördüm. Yüzü gözü örtüyle kapalıydı. Elindeki bebekle gidiyordu. Diğer elinde de çuval vardı. Kadını takip etmek istedim. Peşine düştüm. Bir ağacın altına geldi. Dilek ağacı gibiydi. Ağaca bir şeyler astı. Yere de bir şeyler çizdi. Bağıra bağıra şunları söyledi. Vesni cinni el inna vecri in salihati el habas. Bunu birkaç defa tekrarladı. Ağlayan bebek susmuştu. Kadın bebeği çuvala koydu. Ağacın dibine bıraktı. Uzaklaştı. Beş on dakika bekledim. Çuvalda ne ağlama sesi vardı ne de başka bir şey. Çocuğu çuvaldan çıkardım, eve götürdüm. Çocuğun üzerinde kanla bir şeyler yazıyordu. Hemen apar topar muhtarın kapısını çaldım. Bana saçma saçma cevaplar verdi. Kalbini kırmamak için oradan uzaklaştım. Evimin önünde o kadını gördüm. Emaneti ver, yoksa seni öldürürüm dedi. Elinde orak vardı. Ben de bebeği verdim. Sonuçta annesiydi. Ertesi gün sabah koyun gütmeye gittim. Bir ağacın altına yattım. Ama nasıl bir koku var. Hemen arka tarafımda bir çukur gördüm. O bebeğin cesedi vardı. Üzerinde de kocaman bir kağıt. Arapça bir şeyler yazıyordu. on sekiz yaşında bir çocuktum.
İster istemez olaya bulaşmak istemedim. Bebeği orada bıraktım. Koyunları sahibine götürmek için eve gidiyordum. Köye zifiri karanlık çökmüştü. Aynı evden yine kavga sesleri yükseldi. Camdan içeriye baktım. Kadın kocasını sürekli tehdit ediyordu. Kimseye söyleme, yoksa seni öldürürüm diyordu. Sonra birden durdular. Kadın cama doğru baktı. Işıkları kapadı. Ben ter içerisinde kaldım. Kaçmak istedim ama peşime takılır diye ses çıkarmadım. Kapı çarpma sesi duydum. Camdan baktım. Kadın yere çökmüştü. Duvardaki gölgeye bir şeyler söylüyordu. Oradan ayrıldım. Eve geldim. Burada kaldığım süre zarfında para biriktirmiştim. Babamların yanına dönmeye karar verdim. Son kez yatsı namazı kılmak istedim. Camide on beş kişi vardı. Namazı bitirdik. Dışarıya çıktık. Karısıyla kavga eden adam kapıda bekliyordu. İmama saldırmaya başladı. Zar zor ayırdık. Karımı öldürdün deyip duruyordu. Bütün mahalleliyle beraber eve gittik. Kadın kendini odada asmıştı. Burada ayin gibi bir şey yapmışlardı sanki. Zaten küçük çocuklarını da meğerse cinlere kurban vermişler. Şu an rahatım yerinde değil. Her gece korkutuluyorum. Biri bana baskı uyguluyor. Nefes alamıyorum. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Değerli dostlar, şimdi diğer hikayeme geçiyorum. Benim adım Halil. otuz beş yaşındayım. Çınarlı köyünde imamlık yapıyorum. Bulunduğum köy dinine düşkün bir köy değil. Camiye gelen sayısı onu geçmiyor. Sabah namazını kıldırmak için uyandım. Abdest alacağım sırada bahçeden gelen bir ses duydum. Hoca efendi, hoca efendi diye sesleniyordu. elli yaşlarında bir kadındı. Köyden değildi. Bana yalvarıyordu. Oğlumu kurtar diyordu. Teyze ne oluyor dedim. Cevap vermedi. Ağlamaya başladı. Ben de yukarıya eşimi uyandırmaya çıktım. Kadınla ilgilenmesini istedim. Eşimle beraber aşağıya indiğimizde kadın yoktu. Ben sitem ede ede abdestimi aldım. Abdest alırken bir yandan gözüm önümde duran ağaca takılıyordu. Ben eğildikçe bir şeyler hareket ediyordu. Abdestimi aldım. Camiye doğru yola çıktım. Bizim Yavuzların evinin önünde bir sürü köpeğin dolandığını gördüm. Bizim köyde köpek nadir görünürdü. Vardır bir keramet dedim. Yoluma devam ettim. Camiye geldiğimde Yavuz'u gördüm.
Hocam bana yardım et dedi. Hele bir namazı kılalım, çözeriz dedim. Namazı kıldıktan sonra kahveye çay içmeye gittik. Yolda köyün delisiyle karşılaştım. Tuhaf bir şekilde Yavuz'a bakıyordu. Sen öleceksin diyordu. Ama ona aldırış etmedik. Kahveye gittik. Yavuz bana karımla mutlu giden evliliğimiz birdenbire kavgaya dönüştü. Her gün kavga ediyoruz. Bana saldırıyor dedi. Ben de büyü yapılmış olabileceğini söyledim. Beni tuttuğu gibi evine getirdi. Evini aradım. Olabilecek her yere baktım. En sonunda da büyüyü yorganın içinde buldum. Ayırma büyüsüydü bu. Muskadan çürümüş balık kokusu gibi koku geliyordu. Yavuz'a ben sana geri dönüş yapacağım. Araştırmam lazım dedim. Bütün hoca arkadaşlarımı aradım. Üç gün içinde olayı çözmüştük. Alaşahır büyüsü yapılmıştı. Alelacele evden çıktım. Yavuzların evine vardım. Işıkları yanmıyordu. Duvardaki resimler hepsi ters çevrilmişti. Eşyalar sağa sola dağıtılmıştı. Yerde kanlar gördüm. Daha sonra da yukarıki kattan yürüme sesi duydum. Yukarı çıktım. Büyüyü bulduğum oda kilitliydi. Işıkları açmak istedim ama yanmıyordu. İçeriye girdiğimde Yavuz ölmüş bir şekilde yatıyordu. Yatak kan içerisinde kalmıştı. Bütün odaları dolaştım ama karısını göremedim. Yerde bıçağı da bulmuştum ama dokunmadım. Ambulansı, polisi aradım. Olay yerine geldiler. Beni sorguya götürdüler. İfademi verdikten sonra serbest kaldım. Ertesi gün cenaze namazını kıldırdım. Şu an halen o evde bir şeyler olduğuna inanıyorum. Köylüler kadını bir dere kenarında ölü buldu. Şimdi diğer hikayeme geçiyorum. Olay bin dokuz yüz doksan yılında Pınarlı köyünde gerçekleşti. Köy on beş haneli ücra bir köy. Hacı Abbas namazında niyazında fakir bir köylüydü. Karısı ve çocukları ona baskı yapıyordu. Komşunun hayvanlarını zehirle, onlar kazanmasın gibi fitne ve fesat sokuyordu adamın aklına. Ben onunla aynı köyde yaşayan biriydim. Şu an otuz altı yaşındayım. Akşam namazından çıktıktan sonra Abbas dayı masama geldi oturdu. Bir şey demedi. Ağlamaya başladı. Ne oldu Abbas amca dedim. Yüzüme bakmadı. Eve gitti. Ben de yarım saat sonra eve gitmek için yola çıktım.
Tam eve gireceğim sırada Abbas dayıyı elinde kazmayla ormana doğru gittiğini gördüm. Peşine takıldım. Nereye gittiğini merak ediyordum. Ormanın içinde eski bir hamam vardı. İçeriye girdi. Ben de hamamın etrafını dolaştım. Taş pencerelerden onu izliyordum. İki tane gaz lambasını yere çapraz gelecek bir şekilde koydu. Çuvaldan bir tane tavuk çıkardı. Tavuğun kafasını kesti. Kanıyla kendine çember oluşturdu. Ardından da tavuğu yolmaya başladı. Ben o an yanlışlıkla ses çıkardım. Bana doğru baktı ama karanlık olduğu için göremedi. Tavuğu yolduktan sonra çemberin üzerine serpti. Şalvarından bir kağıt çıkardı. Ortaya koydu. Sonra da dua etmeye başladı. Beş dakika boyunca aynı duayı etti. Rüzgarın normal seyri artmıştı. Bir tiz ses duyuldu. Ardından gaz lambaları patladı. Hacı Abbas korkudan bağırıyordu. Ayetel Kürsi okumaya başladı. Eşyaları da orada bırakıp gitti. İçeriye girdim. O kağıdı aldım. Ertesi sabah iki kilometre ötede bulunan köydeki büyü işleriyle uğraşan Halil Efendi'ye sordum. Bunun büyü olduğunu söyledi. Büyü karşılığında cinlere birini kurban verir, karşılığında da huzura kavuşur dedi. Aradan iki ay geçti. Artık cami eskisi kadar dolmuyordu. Eskiden şen şakrak olan köy şimdi sessizdi. Dışarıya kimse çıkmıyordu. Balkonda sigara içerken Hacı Abbas'ı gördüm. Yolda tek başına yürüyordu. Aşağıya indim. Abbas dayı diye bağırıyorum, duymuyor. Yolun sonunda ışıklandırma olmadığı için net göremedim. İnsan gölgesine benzer gölgeler gördüm. Abbas dayının önüne geçtim. Resmen gözü kapalı yürüyordu. Ağzıyla da hep aynı şeyleri fısıldıyordu. Korkudan bir şey yapamadım. Gölgeler de orada değildi. Bir süre sonra Abbas dayı gözden kayboldu. Koşarak eve gittim. Saat dört civarıydı. Silah sesleri duydum. Mahalleye indim. Abbas dayının evine girdim. Karısını ve çocuklarını vurmuştu. Ardından da kendisini vurmuş. Jandarmayı aradım. Olay yerinde araştırma yaptılar. Cinayet deyip geçtiler. Asıl olay iki gün sonra oldu. Meğer büyünün laneti köyü sarmış. Herkes köyde intihar etmeye kalkışmış. Bunun dışında dört köylü intihar ederek ölmüştü. Nedense her evin önünde bir gölge beliriyordu. Sonra da o evde intihar oluyordu. Eşyalarımı bırakıp o köyden kaçtım. Şu an rüyamda olsa bile korkutuluyorum. Sanki biri beni boğuyor. Allah hepimize hayırlı bir ölüm nasip eylesin.
Şimdi diğer hikayeme geçiyorum. Olay doksan sekiz yılında Ankara'nın bir köyünde gerçekleşmiştir. Köyde parayı bulan büyük şehire göçüyor. Toplam beş hane kaldı. Onlar da yaşlı. Ben yirmi yedi yaşındayım. Arkadaşlarım gitti. Ben gidemiyorum. Annem engelli. Babam ise sizlere ömür. Başka da kardeşim yok. Nasıl para kazanırım diye düşünmeye başladım. Hırsızlık yapmayı bile denedim. Ama yapamadan vazgeçtim. Bizim köyde gece tek tük ışıklandırma vardır. Her yerde yoktu. Bazı sokaklar zifiri karanlıktı. Artık nasıl bunaldıysam dere kenarına inmeye karar verdim. Belki düzelirim diye düşündüm. Benden altmış yetmiş metre önde yürüyen Musa emmiyi gördüm. Bağırdım ama duymadı. O önde, ben arkada ilerlemeye devam ediyorduk. Aslında Musa emmi deli dolu bir adamdı. Ama karısını kaybedene kadar yalnızlıktan olsa gerek dışarıya çıkmazdı. İlk defa onu süratli bir şekilde dere kenarına inerken gördüm. Musa emmi ters yöne saptı. Oradaki terk edilmiş eve doğru. Ben dere kenarında bir yere çöktüm. Musa emmi çığlık atmaya başladı. Kalktım, oraya doğru koşmaya başladım. Kafası kanamış bir şekilde koş köyden Halil emminin traktörünü al gel, beni hastaneye götür dedi. Evden on beş yirmi metre uzaklaşmıştım ki eve giren birini gördüm hayal meyal. Ama olayın sıcaklığıyla aldırmadım. Köye döndüm. Halil emmiden traktörü aldım. Ben de geleceğim dedi. Onunla beraber geri döndük. Eve girdik ama Musa emmi yoktu. Nereye gitmişti bilmiyorum ama Halil emmi bana küfür etmeye başladı. Benimle dalga mı geçiyorsun diyordu. Köye geliyor musun dedi. Hayır dedim. O geri döndü. Ben hayretler içerisindeydim. Dere kenarına yaklaştım. Evin önünde dolaşan birini gördüm. Ay ışığında net göremiyordum. Daha sonra da korkudan köye geri döndüm. O gecenin sabahı sela verildi. Musa emmi ormanlık alanda ölü bulunmuş. Halil emmi kapıyı kıracak şekilde çalıyordu. Sen mi yaptın lan şerefsiz diye bağırmaya başladı. Ben olayı ne yaptıysam anlatamadım ama kendimi aklayabilmiştim. Musa emmi nasıl öldü halen bilinmiyor.